Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Yasuo oynuyorum. Bakalım ikinci oynayışım nasıl bir maç çıkartacağız? Hep birlikte göreceğiz.
Suçlulara uyma.
E'mizi açtık.
Bir rakip katledildi.
Fazla rakiple münakaşaya girmek istemiyorum. Sadece minyon almak istiyorum. Hop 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 hop. Bir
Eve giden yolu arıyor.
açalım. Kalkanımızı alalım. Bir tane pot basalım. Şu an bizden güçlü. Ama bize kapısı da o yüzden fazla sağa sola girmek istemiyorum.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Sadece minyon almak istiyorum.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Ah.
Hemen
Seriye bağladı.
uf. Ucuz yırttık.
Seriye bağladı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Geçmiş geçmiş.
Buraya kadar.
Açalım.
Aman vermiyor.
Bunları da alıp sonra dönüş yapalım.
Durdurulamıyor.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Eşyamızı alıp tekrardan üst koridora çıkalım. Koridorumuza tekrardan geldik.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Dediğim gibi fazla için oynamak istemiyorum.
İkide iki. Ezip geçiyor.
Evet, W'sunu de iyi doldurduk. Hemen tekrardan Q'yu basalım. Bu atmadan öldürsek of çok iyi olur diyecektim.
Aman bir rakibi katlettin.
Tam W atacaktı.
Erdemli olmak benim için lüks.
Biz aldık. Bizim için çok iyi oldu. Ultimizi de açalım.
Bunları alıp tekrardan bir dönüş alalım. Kendimizi garanti altına alalım. Vakit kaybetmeyelim. Ee, ilk başta şuraya, daha sonra burayı, hop.
Gideceğin yerin olmaması
Rakip
Tekrardan
kaybettiğin anlamına gelmez.
ikiledi.
koridorumuza geçelim.
Durdurulamıyor.
Tek kılıç, tek amaç.
Koridorumuza tekrardan geldik.
Kendini aştı.
İlk önceliğimiz minyon almak. İlk ve en önemli önceliğimiz minyon almak. Tekrardan Q.
Ölmek kolay.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Yapma kardeşim sen.
Buraya kadar.
Evet. Evet. Ondan da kaçtık.
Bir rakip katledildi.
Yapamadık. O kötü oldu.
Onurumla öleceğim.
Uy, ucuz. Şurayı da alalım.
Öleceksin.
Şurayı da alalım.
Saklayacak bir durum yok.
Set gelene kadar bir tane daha alırsak.
Kendini aştı.
Aman iyi.
Rüzgarı takip et.
Vallahi bir tane daha sığırdık ha. Minyon. Minyon ölecektik az kalsın.
Rakip seriye bağladı.
Hemen eşyamızı alalım.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Tekrardan koridora geçelim.
Rakip ikiledi.
Burada olan bir tane.
Iskaladın mı?
Bucuyla mucuyla işim olmaz.
Niye öyle oldu ya?
Bir rakibi katlettin.
Diğerini vurmamıza rağmen kaçtı. Nasıl oldu o? Niye? Hani vurdum. Bir, bir daha geldi. Bir daha vurdu. Ama şey dönüşe başladıktan belli bir kısım sonra herhalde şey
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Bir rakip katledildi.
dönüş yapmış gibi mi görüyor acaba?
Kule barikatları düştü düşecek. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Destan yazdı.
Şöyle bir kuleye vuralım.
Buraya kadar. İkide iki. Buraya kadar.
Eh.
İşine gelmeyecek.
Şurayı da alalım şöyle. Şöyle. Atalım ultimizi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kulemizi aldık. Şöyle içe giriş yapalım.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanılmışım.
Set erken kullandığı için hata yaptım. Yalnız öldük burada.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi var?
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Alabilir miyiz ya?
Seriye bağladı.
Yetişemiyor.
Senin harcın değil.
Abi koşturmadık mı? O iki.
Takımından biri katledildi.
İyi ki şey yapacağım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakibi katletti.
O iyi. Şimdi oldu.
Seriye bağladı.
Hemen şöyle E'mizi açalım.
Aman verdi.
Hortumumuzu salalım. Gezintiye çıkalım.
İkide iki.
Böyle. Bunda kaç kere gidebiliyoruz böyle? E'nin bir sınırı şey yok mu?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanılmışım.
R'mizi verelim. Hızlı hızlı. Amani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Rüzgarı takip et.
Öleceğim burada galiba.
Ezip geçiyor.
Dur kuleyi alacağım diye gittik orada öldük ya.
Bu hikaye kalbime
<laughs> Evet, koridorumuza tekrardan geldik.
Çabuk bitirelim.
Hızlıca şöyle. Oğlum test edeceğim bakalım ne kadar. Ee, arada belli süreleri var. Ne kadar bir süre sonra bakalım. sıfır iki.
Eve giden yollar.
Bir rakip katledildi.
Sınırsız değil. Belli bir sınır var.
Yıkıma giden yol.
Seriye bağladı.
Evet. Aman.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oy. Hatta.
Bir rakip katledildi.
Geç. Ah, ah.
Bir rakip katledildi.
O hatayı nasıl yaptı?
Kim olduğumu unutmayacağım.
O hatayı nasıl yaptı? Ama şimdi hmm, maç bitti. Güzel bir maçtı. İkinci maçım. Ee, daha öğreneceğim şeyler var. Güzel bir maçtı. Ee, daha öğreneceğim şeyler var. Ee, çok e, yolun başındayım. Yani sırayla oynamak için. İkinci maçım bu. Ee, bir üç maç daha atacağım. Maçtan sonra en son maçta fikir ve önerimi belirteceğim bu karakterle alakalı. Benim oynayabildiğim tarzda bir karakter değil. Daha çok destek karakterleri oynuyorum. Ee, sport main'im. O yüzden hani Malphite gibi, Malphite de tatlı oynuyor tabii ama e, ben daha çok e, destek karakteri olarak oynuyorum. Ondan dolayı o tarz karakterleri daha çok seviyorum. Ve onları oynamaya daha yatkınım. Bu tarz e, solo şeklinde oynayan karakterleri fazla oynayamıyorum. Ama kardeşimizi kırmak istemedim. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Ee, yine önerisi ve düşüncesi olan kişiler varsa onların da öneri ve düşüncelerini dinlerim. Elimden geldiğince de yapmaya çalışırım. Eksik veya kusur olan noktaları uyarırsanız onları tekrardan gözden geçirip düzeltip tekrardan e, faaliyete sokabilirim. Bu konuda bana desteğinizden dolayı teşekkür ederim. Ve beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.